Arkadaşlar selam. Bugün kadro yorumlamayla tekrardan karşınızdayım. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ve bana arkadaşlık isteği atanlara çok teşekkür ederim kadrosunu yorumlamam için. Nuroman 67'nin kadrosuna bakalım bakalım nasıl bir kadrosu varmış kardeşimin. 3 stoper bir sağ bek oynatıyor. Ben onun yerinde olsam bu sistemde kanatlı oynatırım. 3 stoper bir sağ bekte. Yoksa çok fazla açık verir bu sistem. OOS'si var. OOS oynatıyor. Bir tane DOS oynatsa daha iyi olurdu. Kadrodaki oyuncular bayağı güzel gözüküyor. Ribery, ondan sonra Messi, Mbappe'sinden tut Griezmann, Maradona falan ama Griezmann dedim ama Griezmann'ı göremedim. Maradona, Guti, Neymar falan. Güzel bir kadrosu var kardeşimin. Ama gizli forvette Maradona oynatmış. Ya benim bu kadroya verebileceğim puan 10 üzerinden doğru konuşmak gerekirse 8. Kadro güzel ama diziliş yanlış kardeşim, bilgin olsun.
Ha, <laughs> ondanmış.
Dizilişteki oyuncuların yeri yanlış. Fanatik GS'li 37 17'nin kadrosuna bakalım bakalım. 3148 kolektif güç. Aynı şekilde sol bek stoper şeklinde oynatıyor. 3 stoper oynatıyor. Güzel bir kadrosu var. De Bruyne'i GÖ'de oynatmış orada. Ben onun yerinde olsaydım orada bir DOS oynatırdım. Az önce de aynısını söylemiştim ama sistem olarak GÖ'de Havertz'i orada oynatmış. Maradona'yı sol tarafta solda oynatmış. Maradona ile Havertz'in yerini değiştirmelisin bence kardeşim. Bu kolektif güç rekor dizilişinse bir şey diyemem ama oyunu da bu şekilde oynuyorsan biraz sıkıntı yaşayabilirsin. Forvetlerin arasını fazla açmışsın. Güzel bir kadron var. Yedeklerinde de güzel oyuncuların mevcut. Ben senin yerinde olsam dediğim şekilde sağ açık sol açık şeklinde de yapabilirsin. 10 üzerinden normalde oyunculara verebileceğim puan 9, 8,5, 9 olur ama bu şekilde de kurduğun için 10 üzerinden 8,5 veriyorum kardeşim, bilgin olsun. God Euro'nun kadrosuna bakalım bakalım nasıl bir kadrosu varmış kardeşimin. 4-2-2-2 dizilişiyle oynuyor. 3164 kolektif güç. OOS, Ronaldinho'nun eski kartı. Bu kadro güzel bir kadro. Diziliş güzel bir diziliş. 2 Dos, Edgar Davids, Dida Kale'de, Ben White, Roberto Carlos çıkartılmış. Güzel bir kadrosu var kardeşimin. Ya burada mesela değiştir diyebileceğim çok az, çok az şey var oyuncuların yerlerini. 10 üzerinden 9.5 10'luk bir kadro benim gözümde.
G5 Kaplumbağa'nın dizilişine bakalım bakalım. G5 Kaplumbağa. Üçlü stoper 2 GÖ ya 1 GÖ 1 OOS şeklinde. Çok fazla hücumcu diziliş yapmış. Del Piero'nun yerini bence Neymar'la değiştirmelisin. O adam sağ ayaklı. Oradan bomba çekeceksen de çok fazla bomba çekebileceğini düşünmüyorum. Gizli forvette Messi, ileride Mbappe. Ya güzel bir kadro. 3087 kolektif güç. Kolektif gücün biraz düşük. Denison'u oynatabilirsin sol kanatta. Oyuncuların da yedekteki oyuncularından da bazıları güzel kardeşim. 10 üzerinden 8.5. Dizilişten dolayı da 8 verdiğim bir kadro, bilgin olsun. Orada 2 doz oynatmalısın üçlü sistemde. O yüzden dolayı 8 verdim. G5 Kaplumbağa kardeşim. 53 Fener şampiyon. Fener şampiyonun kadrosuna hemen bakalım. Sol bek güzel, sağ bek güzel. Defans hattı baya güzel. Bak orada Rodri yavaş da olsa bir tane dos oynatmışsın. Güzel yapmışsın. Ya bence güzel olmuş. O OS'de Messi sağ açık, sol açık, bombacı son güzel. İleride de Van Nistelrooy, Mbappe ikilisi bayağı iyi. 3131 kolektif güç. Top çevirme oynuyorsun. Hızlı kontratağa dönsen daha fazla iş yaparsın. Bence güzel bir kadrom var. Simon da kalede güzel. 10 üzerinden 9.5 falan vereceğim bir kadro kardeşim. Daha iyi de gelebilir. Daha iyisi de daha fazla verebilirim. Yani bu kadro 9.5 kardeşim, bilgin olsun. Mafir CR0 Mafir CR7'nin kadrosuna bakalım arkadaşlar. Sağ bek güzel, sol bek güzel. Stoper hattı bayağı iyi. Dosta, Rice bence ben çok sevdiğim bir oyuncu. Benim çok sevdiğim bir oyuncu. Sağ açık güzel. OOS gizli forvet güzel. Santrafor güzel. Sol açığını değiştirebilirsin. Top çevirme oynuyorsun. O da teknik direktörle alakalıdır. Yedeklerinde de güzel oyuncularım mevcut kardeşim. 10 üzerinden 8.5-9'luk bir kadro, bilgin olsun. 9 verilebilecek bir kadro. 4-1-1-4 dizilişi. Omereyoto <laughs> Omero Y değişik bir isimmiş ya. Omero YL16'nın kadrosuna bakalım kardeşlerim. Omero güzel bir kadroya sahip. 3175 kolektif güç. Neymar'la Messi'nin yerini değiştir kankam. Sağ bek, sağ bek, sol bek güzel. Deco'nun kartı çıkartılmış güzel. Haaland'ın mevcut, o da iyi. Yani kadrom bayağı güzel. Casillas çıkartılmış yedeklerde. Ya kadrosu bayağı güzel. 10 üzerinden 10 vereceğim bir kadro kankam ya. 10 üzerinden 10. YouTube Türk İş'in kadrosuna bakalım.
İki stoper, bir dos. Diziliş bence kötü. Dizilişin bayağı kötü. O, S, G, Ö, G, Ö, sağ kanat, sol kanat. Ya oyuncuların bayağı iyi ama dizilişin kötü kardeşim. Dizilişini bence değiştirmelisin. Yedeklerinde de güzel oyuncuların mevcut. Ribery falan çıkartılmış. 2-3-3-2 dizilişi. 3194 kolektif güç, top çevirme. 10 üzerinden 7.5'tan 8 verdiğim bir kadro, bilgin olsun kardeşim. EFUP'un kadrosuna bakalım bakalım. Sağ bek, sol bek iyi. Stoper hattı güzel. G, Ö, G, Ö. Rice'ı DOS'a çevir orada. O daha iyi olur senin için. Sağ açık, De Bruyne'i solda, sol açık yerinde G oyunu atmışsın. Bu nedir? Arkadaşlar bugün çok fazla değişik değişik şeyler deneyen arkadaş denk geldi ya. Ne bileyim, santrafor hattı bayağı iyi. 10 üzerinden 8 verdiğim bir kadro. Oyuncular olarak ama oyuncuların yerleri olarak da mesela De Bruyne'nin yerin değişik geldi bana orada. 10 üzerinden 7.5 verilebilecek bir kadro benim gözümde şu an. Kaan 68'in kadrosuna bakalım hemen. Sağ bek, sol bek güzel. Gullit'i orada, Gullit değil, Pelit'i orada bence oynatılır ama ben sevmiyorum fazla o tarzda. Sen bilirsin gene, memnunsan oynatabilirsin. GÖD, Scholes güzel. OOSD iki tane oyuncu oynatmışsın. Birini DOS'a çevirsen daha iyi olur. Elinde bakayım DOS'un var mı? Rodri'nin falan da var ama istiyorsan değiştirebilirsin, sen bilirsin. Sağ açık, sol açık. Santrafor'da da Ronaldo. Sağ açık, sol açığın da güzel. Bence 10 üzerinden 9'luk bir kadro kardeşim, bilgin olsun. Uzun top oynuyorsun. EFOOTBALL 186'nın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. 2 stoper, sağ kanat, 3 orta saha, 1 OOS, Endrick, sol açık. Değişik bir dizilişi var kardeşimin. Yedeklerinde de ya büyük ihtimalle görev takımı kalmış şu anda. 2090, 2970 kolektif güç, top çevirme. 10 üzerinden verebileceğim bu kadroya 7.5 falan kardeşim, bilgin olsun. Ensar'ın kadrosuna bakalım bakalım Ensar'ın kadrosu nasılmış. Saka sol bekte
Barcelona.
bence iyi değil. Sağ bek güzel. Stoper attın güzel. Dosta Valşair kullanmışsın. O da orada iş görür. Guti, OOS, Maradona. Maradona'nın ya yerini ben senin yerinde olsam değiştiririm. Klasik 10 numara sol ayak, sol ayağını daha fazla kullanan biri.
Maradona'yı orada oynatsan daha iyi olur. Guti de aynı şekilde sol ayaklı ama Guti ile gene pas falan çıkartırsın. Orta saha olduğu için yaratıcı oyun kurucu. Sol açık, sağ açık güzel. Ronaldo ileride oynatmışsın. Ronaldo da güzel. Haaland'la mesela Ronaldo'nun yerini değiştirebilirsin. Wilshere'la Rice'in yerini değiştirebilirsin. 3125 kolektif güç. Top çevirme oyunu 4-2-1-3 dizilişi 10 üzerinden verebileceğim puan 8.5-9 kardeşim, bilgin olsun. Bulut'un kadrosuna bakalım bakalım. Bulut'un kadrosu nasılmış? Sağ bek, sol bek güzel. Stoper attı. Rice stoper oynatmış. Ben fazla sevmiyorum o şekilde. GÖ'sü değişik. OS sol kanat, sol açık. Oyunu sol tarafa yıkmış kardeşimiz. Sol tarafı kalabalık yapmış. Yedeklerinde de Haaland'ın falan eski kartları var. Kolektif gücünü çok düşürmüş. Neden bu kadar düşürdü bilmiyorum. Arda Güler var. Arda Güler için bu kadroya verebileceğimiz puan 8 kardeşim, bilgin olsun. EFUB'un kadrosuna bakalım. Sağ bek, sol bek güzel. Sol beki daha geliştirememiş. İnşallah geliştirir ileride. Stoper hattı iyi. Kalede Ter Stegen güzel. GÖ'de oynattığı oyuncuyu da daha geliştirememiş. 2919 kolektif güç var. Lewandowski OOS oynatıyor. Foden'ı OOS oynatıyor. Sağ açık, sol açık Kerem ve Harry Kane'i de forvete koymuş. Daha geliştirememiş kadrosunu. Geliştirirse biraz daha güçlenebilecek bir kadro. Gelişeceği için bu kadroya puan vermiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. YouTube Dark Lord'un kadrosuna bakalım bakalım. YouTube Dark Lord. 3 stoper, 1 dos. Beckham çıkartılmış. O OS'ler güzel. Gizli forvette Guti oynatmış. O da iyi. Immobile, Santrafor'da Messi oynatmış. Messi'nin yerine bence daha böyle uzun boylu, daha çok gol atabileceğini düşündüğün mesela Haaland olabilir, Mbappe olabilir. Bunları koysan sen bence daha güzel olur. 3132 kolektif güç. Diziliş biraz değişik ama olsun, değişik olsa da kadronun şeyi güzel. Dizilişi de yani mesela değişik demişim ama gene orantılı dizmişsin. 10 üzerinden 9'luk bir kadro kardeşim, bilgin olsun. Emir Pro'nun kadrosuna bakalım. Sol bek güzel, sağ bek güzel, stoper hattı güzel. Dost'ta Ruben Neves oynatılmış. En azından var Dost'un. Orta sahada Modric, ilerilerinde De Bruyne, sağ bek, sağ açıkta Messi, sol açıkta Neymar, Mbappe üçlüsünü de oraya dizmiş. 3092 kolektif güç. Yedeklerinde de güzel oyuncular var. Hepsini de geliştirmiş aslında. Biraz daha fazla olabilirdi. 10 üzerinden 8'lik bir kadro kardeşim, bilgin olsun.
Yok eden paranın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Stoper hattı bayağı iyi. Dosta G bir tane Roberto Carlos'u Dosta oynatan çok fazla kişi gördüm bu sene. Bence orada o güzel oynuyor. Sağ kanat, sol kanat güzel. OOS'deki oyuncu güzel. Messi ile Foden'ın yerini değiştir. En azından Messi sol ayaklı, Foden sağ ayaklı değil ama Foden'ın yerine de daha böyle güzel Mbappe tarzı bir oyuncu koyabilirsin. Güzel bir kadron var kardeşim. Kolektif gücün düşük. 10 üzerinden 8 verdiğim bir kadro, bilgin olsun. Arda'nın kadrosuna bakalım bakalım. Arda'nın kadrosu nasılmış? 2 stoper, bir G. Abi De Bruyne senin ne işin var orada ya? Ya güzel kadroları var arkadaşların. Ya mesela kolektif gücü düşük ama yani çok değişik dizilişler, çok değişik oyuncu yerleri, ne bileyim bir tane Dos oynatması lazım burada. O OS'de kimi oynatmış, Foden oynatmış. İleri hattı güzel ama geri hattı çok kötü olan bir kadro. 10 üzerinden 7.5 verdiğim bir kadro, bilgin olsun kardeşim. Niye Gök kadrosuna bakalım bakalım. Sağ bek, sol bek güzel. Stoper hattı iyi. Kalede Peter Cech. Jorginho. Sol kanat, sağ kanat güzel. Messi'nin yerine daha hızlı böyle bir oyuncu oynatabilirsin. OOS'de Ronaldinho, Santrafor'daki iki oyuncusu da güzel. Yedeklerinde de güzel oyuncuları var. 3134 kolektif güç. Ya mesela sadece Messi'nin yerini değiştirebilirsin. Yani Messi'nin yerine daha hızlı böyle orta açacak bir oyuncu alabilirsin. Başka da bir şeyin yok kardeşim. 10 üzerinden 9-9.5'luk bir kadro, bilgin olsun kardeşim. FF Sokucu'nun kadrosuna bakalım bakalım. Sağ bek, sol bek güzel. Stoper hattı güzel. Kalede Ter Stegen iyi. Sol kanat sağ açık, sol açık, sağ kanat şeklinde bir diziliş yapmış. Musiala'yı OOS'de oynatmış. 6 hücumcu. Hatta Arnold'u da say 7 hücumcu. Ronaldo, Roberto Carlos'u da say 8 hücumcu dizilişte oynatmış. 2 stoper, bir kaleci. Yani çok gol yiyebileceğim bir diziliş kardeşim. Hadi kanatlar yardıma gelsin diyeyim. Yani 6 hücumcu, bir tane, 2 tane defansif oyuncuyla oyun oynuyor. Hatta Ben White da hücumcu demek oynattığı yerde. Oyuncuları çok iyi. Kadro dizilişinde, kadroyu okumada bir yanlışlık var. 3112 kolektif güç. Kadrosunu daha güzel şekilde dizebilir kardeşim. 10 üzerinden oyuncularına verdiğim puan 8.5 bilgisi olsun kardeşimin.
Allah bakalım bakalım. Bir de bizim kadroya bakalım ya. Niye böyle yapıyorsunuz kardeşlerim? Benim kadrom da bu şekilde. Şu anki oynadığım aktif dizilişim bu şekilde arkadaşlar. Sağ bek, sol bek. Güzel bence. Siz de benim kadromu bir puanlayın bakalım. Nasıl puan vereceksiniz? Kaç puan vereceksiniz kardeşlerim? Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.